Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki videoda size bir bilmece sormuştum. Bilmecem kağıt üstünde dans eder, silgi hatalarını silerdi. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi bilmecemin cevabı kalem. Şimdi sizlerle bir oyun oynayacağız. Bu oyunda dokunarak nesneleri tanımaya çalışacağız. Benim kesemin içerisinde çeşitli nesneler var. Şimdi hiç bakmadan ellerimle onların ne olduğunu bilmeye çalışacağım. Elime ilk gelen şey. Bu bir çember şeklinde. Bence bu bir bant. Bakalım doğru bildim mi? Evet, bu bir bantmış. Şimdi elime gelen şey bir demir. Bu bir kaşık. Evet, doğru bildim. Bakalım şimdi ne bulacağız? Uzun bir çubuk bu. Dokunduğumda kıvrılıyor. Bir demir değil, yumuşak bir malzeme. Bu bir plastikten yapılmış. İçi de boş. Bence bu bir pipet. Evet, bir pipet. Sırada bakalım ne var? Yine uzun bir çubuk ama bu çubuğun farkı ucunda sanırım tüyleri var. Tıpkı bir fırça gibi. Aa, bu bir fırça mı acaba? Evet, bir boya fırçası. Şimdi elime gelen şey çok yumuşak. Hani deriz ya pamuk gibi, aynı pamuk gibi. Acaba bu bir pamuk mu? Bu bir pamuk. Şimdi de bükülebilen bir şey bu. Karton bunun malzemesi. İçi boş. Bardak şeklinde. Kartondan bardak mı acaba? Kartondan bardak. Bakalım sırada ne var? Ah, açılabilen bir şey bu. Açılıp kapanıyor. Malzemesi de sanırım plastik. Mandal bu. Bakalım başka var mı? Oo, bu seferki ağır. Sanırım bunun malzemesi demir. Parmaklarımızı koyabileceğimiz yerleri var ve açılıp kapanabiliyor. Bu bir makas.
Heh. Elime aldığımda ses çıkarıyor. İnce. Biraz zorladım, yırtıldı. Bence bu bir kağıt. Evet, doğru bildim. Bir kağıt parçası. Şimdi elime gelen şey uzun, çubuk şeklinde ama ucu sivri. Sanırım bilmecemizin cevabındaki kalem bu. Evet, bu bir kalem. Ve sırada yine yumuşak bir şey var. Yumuşak bir havluya benziyor bu. Bakalım doğru mu? Evet, bir havlu. Bakalım başka kaldı mı? Minik bir şey bu. Yuvarlak, top gibi. Ama yumuşak, top gibi değil. Pamuğa da benziyor ama top şeklinde. Bence bu bir pompon. Pompon. Ve son malzememiz. Bu da biraz sert ama demir gibi de değil. Açılıp kapanabiliyor. Dişleri var sanki. Bu bir toka. Evet, doğru bildim. Bu bir toka. Benim oyunum bitti. Sizler de evinizde bu eğlenceli oyunu oynayabilirsiniz. Kartal Belediyesi'nin bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.